Ay ay ay, kimler gelmiş? Kimler gelmiş? Bu köpek gerçekten çok kıskanç. Ne? Gel gir masanın altına. Hoş geldiniz. Kıskanç. Gerçekten kıskanç. Güzel. Hoş geldin. Ne var? Ben bu yüzden vlog çekemiyorum. Tonks yüzünden vlog çekemiyorum. Ne be? Sus. Aa, git yat orada oyuncağınla oyna azıcık. Tamam gel sen de bir selam ver de rahatlayalım gel. Hoppa! Bir selam versin de gitsin. Abileri ablaları. Tonks ameliyat olacak haftaya. Abileri ablaları. Ayağından dizinden ameliyat olacak Tonks Hanım. Ne varmış burada? Kimse yok işte. Sadece sen varsın. Sadece seni seviyorum ya. Toksik ilişki gerçekten bizimki. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Az önce çok keyfimi kaçıran bir şey oldu. Yani aslında benim Sims'i ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur. Anlıyorsunuzdur yani. Bütün vloglarımda zaten bir destur. Şimdi benim Sims'i sevdiğimi tahmin ediyorsunuzdur, biliyorsunuzdur belki. Bütün videolarımda zaten Sims müzikleri kullanıyorum vloglarda. Şu an bile arkada çalıyor. Dinliyorum da yani gerçekten geçen yıl en çok dinlenen albümlerde Sims vardı benim. Gerçekten müziklerini çok seviyorum. Yani oyundan daha çok seviyorum müziklerini. Neyse durun. Ezan başladı. Bakın kendime, benim dikkat dağınıklığı. Bardağıma bakın, plastik bardak gibi. Hem de ezilmiş plastik bardak gibi. Çok güzel. Çok yanlış hissettiriyor. Temu'dan aldım. Reklam değil. Temu'dan ben o kadar güzel şeyler alırım ki yani gerçekten dikkat dağınıklığı şov yapıyor gibiyim şu anda ama disko topu şeklinde lastik ördek falan aldım. Çok güzel. Bu bardak da oradan. Seramik. Neyse. Şimdi ben Sims çok seviyorum ve Sims'in bu yıl 25. yılı. O yüzden de Sims 1 ve 2'yi tüm ek paketleriyle birlikte tekrar yayınlamışlar. MacBook'ta çalışmıyor. MacBook'ta çalışmasını istiyorum yani Windows bilgisayar var, onda oynayacağım yani de. Diğer bilgisayar koleksiyon odasında ve ben böyle koltukta gebeşip bir şeyler izlerken Sims oynamak istiyordum. Sadece koleksiyon odası biraz dağınık son çekimden dolayı. Çok fena orası. Şu an masayı falan ortaya çektim. Berbat bir halde. Ama size güzel birkaç haberim de var. Büyücü Kitap Kulübü geri dönüyor. Birazdan detaylarından bahsedeceğim. Çok güzel fikirlerim var. Ama bilmeyenler için her ay bir Harry Potter kitabı okuyup üzerine konuştuğumuz, sohbet ettiğimiz, birlikte seriyi tekrar okuduğumuz bir etkinlik aslında Büyücü Kitap Kulübü. Ve ufak tefek sürprizlerim de olacak. Hem buluşmalar olacak, hem kitap kulübüne özel böyle birkaç ürün çıkabilir, lisanslı ürünler çıkabilir. Güzel şeyler var aklımda, birazdan bahsedeceğim. Ama önce ne yapacağız biliyor musunuz? Günlerdir bunu bu videoda yapmak için bekliyorum. Ters Yüz 2'nin Ters Yüz, bakın burada da figürleri var. Ters Yüz 2'nin çıkartma albümü çıkmış. Ben çıkartma albümleri seviyorum yani tahmin edersiniz ki. Ben genelde her şeyi severim, tahmin edersiniz. Bu çıkartma albümünü dolduracağız birlikte. Ama şimdi çıkartma albümünü sıfırdan doldurmak çok zor. Bunu çocukluğumdan beri tecrübe ettiğim bir şey. O yüzden ben de şöyle bir şey gördüm. Hileli yoldan bakın.
Çıkartma albümü nasıl hileli doldurulur? Dolaptan sticker satın aldım. Hem de hepsi birbirinden farklı. Eksikler var. Bir 20 tane falan eksik var. Onu da buradan isteyebiliyormuşuz. İki tane de paketim var bu arada. Yanından çıkan paketler. En son bunu açacağız. Bakalım buradan bir şey çıkacak mı? Bakın bu da Temu. Telefon tutacağı. Uzuyor. Ve hakikaten sabit, güzel de tutuyor. Çıkartma albümü birazcık aktivite kitabı gibi yapmışlar bu arada. Bakın burada duygular var. Riley'nin temel duyguları. Neşe, üzüntü, öfke, korku. Hadi o zaman yapıştırmaya başlayalım. Bayılırım yapıştırma. Bir numaradan başlayalım. Bir numara neymiş? Riley. Inside Out'un dizisini izlediniz mi? Dream Productions. Riley'nin gördüğü rüyaları anlatan bir dizi. Rüya yapım şirketinde geçiyor. Rüya yönetmenleri arasında. Bayağı bildiğiniz Inside Out 3 gibi. Aslında 1,5 gibi. Çünkü birinci filmle ikinci filmin arasında geçiyor. Üf, bakın en sevdiğim sticker şekli bu parçalı stickerlar ama bir tanesi çıkmamış. Sahnede çok güzelmiş. Belki açacağım paketlerden belki bu çıkar. Bu ne? Küskünlük ne? Küskünlük nedir? Yanlış çevirmişler. Dedim ki parçalı stickerları severim. Bakın şimdi. Hop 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 hop. Çok güzel. <laughs> Şimdi bunları yapıştıracağım. Sonra önceden o kadar deliydim ki şu çıkartmaların arkasından çıkan şeyler var ya. Harry Potter için onları bile saklardım. Saklıyorum da. Duruyor. İki paketim var. Bunları açacağım. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Dedim yani şu eksik parçanın üstü çıkaydı ya. 90 da var. Bundan var ama neyse ki güzel parlak sticker. 86. Ha! Nananay, nananay, hem de böyle yuvarlak stickerlardan. Nananay, nananay. Şimdi bitmişini göstereceğim ama çok özenle hazırlanmış bir çıkartma albümü değil yani. Hatta bayağı kötü diyebiliriz. Böyle film ve dizi içeriklerinde içeriği hazırlayan kişinin filmi ya da diziyi sevmesi, bence bilmesi, sevmesi çok önemli. Bambaşka bir yere taşıyor. O zaman hızlıca son halini gösteriyorum. Şimdi mesela Riley'nin temel duyguları için böyle bir kısım yapmışlar. Her birinin altında Riley'nin hissettiği o duygudan bir görsel var. Neşe için yok mesela. Yani bu hoşuma gitmiyor yani. Ya hepsi için yap ya hiç yapma. O yüzden hiç böyle şeyler hoşuma gitmiyor. Neşe için bir sayfa, üzüntü için bir sayfa var. Biraz etkinlik sayfası gibi yapmışlar. Beni mutlu eden şeyleri yaz şeklinde kısımlar var. Öfke ve korku için birer sayfa. Tiksinti için. Daha sonra filme geçiyor. Birkaç tane eksik burada. Mesela atıyorum ergenlik alarmı, bakın koca bir sayfa ayırmışsın. Ertesi sayfa yine ergenlik alarmı devam ediyor. Filme yani o sahneye iki koca sayfa ayırmana gerek yok. Başka çok sahne var ve yarıda bitiyor resmen. Burada Riley'nin arkadaşlarıyla ilgili bir kısım var. Yeni duyguların geldiği kısım. Ortada yine böyle açılan bir etkinlik takvimi. Yeni duygular geliyor. Endişe, kıskançlık.
Küskünlük gerçekten yanlış çevirmek için yemin etmiş gibiler. Burada nasıl hissediyorsun testi yapmışlar bir tane. A'lar çoksa B'ler çoksa diye. Mesela bakın bitmek üzere. Çıkartma albümü bitmek üzere, daha kasaya yeni girdiler. <laughs> Burada kasaya giriyorlar. Burada kasanın içinde diye ayrı bir sayfa var. Kasadan kaçtıkları kısım var. Sonra bitti. Ama bu kadar değil ki. Bilmiyorum. Çok kötü hazırlanmış ya. Bir kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Ondan sonra odaya geçeceğiz, koleksiyon odasına. Orası normalde bilirsiniz vloglarda falan ev çok dağınık olur ama bakın şu an ev çok toplu. Evde sorun yok. Koleksiyon odasında var. Bakın şimdi. Tonks aşkım. Parka gidelim mi? Kalk. Gel. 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 Ama size Büyücü Kitap Kulübü'nden bir bahsedeyim. Mart ayında başlayacağız. Bunun duyurusunu yapacağım zaten. Diğer platformlardan da yapacağım. Mart ayında Felsefe Taşı ile başlayacağız. Nisan'da Sırlar Odası, Mayıs Azkaban Tutsağı, Haziran'da ve Temmuz'da Ateş Kadehi, Ağustos ve Eylül'de Zümrüt Anka Yoldaşlığı, Ekim'de Melez Prens, Kasım Aralık'ta da Ölüm Yadigarları ile birlikte bu yılın sonuna kadar Harry Potter'la geçireceğiz. Birazcık aslında şunu yapalım istiyorum. Şimdi bu yıl Harry Potter dizisinin çekimleri başlayacak ve sonraki yıl Harry Potter dizisi gelecek. Aslında bu kitap kulübü Harry Potter dizisine bir hazırlık olacak. Çünkü dizi kitapların uyarlaması olacak ve eğer aranızda Harry Potter kitaplarını okumamış olanlar varsa ama okumaya başlamak için bir itici güç istiyorsa ya da çok uzun zamandan beri okumamış kitapları yeniden okumak isteyen varsa ya da benim gibi sürekli dönüp dönüp Harry Potter okuyanlar varsa onlar için zaten mükemmel. Harry Potter serisini birlikte tamamlayalım istiyorum. Önümüzdeki ay Mart'ta Felsefe Taşı ile birlikte başlayacağız. Kitap kulübünün önceki seferlerdeki gibi buluşmaları da olacak, sürprizleri de olacak. Belki konuklu buluşmalar yaparız hatta. Ama benim heyecanlandığım bir kısımsa Büyücü Kitap Kulübü'ne özel her ay küçük bir ürün çıkacak ve bu ürünler lisanslı Harry Potter ürünü olacak. Kimi kitap için bir bardak çıkacak, kimi kitap için bir defter çıkacak, kimi kitap için bir bardak altlığı çıkacak ve küçük küçük ürünler olacak. Hepsi sadece o ay o kitap için tasarlanmış özel ürünler olacak. Harry Potter serisine dair böyle kolektif bir şeyler yapmak beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü aslında Harry Potter serisini sevmemizin sebebi de kendimizi Hogwarts'ta bir gruba ait hissediyor olmak. Hep birlikte felsefe taşını okurken siz sayfa kaçtasınız diye size sorabilmek beni çok heyecanlandırıyor. Ya da tekrar tekrar okurken bambaşka bir şey fark edip aa bak bunu böyle yapmışlar, bu kesin dizide böyle olacak, bunu böyle anlatabilirler diye tahminlerde bulunmak çok güzel olacak. O yüzden umarım siz de kitap kulübüne katılırsınız ve bu büyülü okuma yolculuğunda bize eşlik edersiniz. Ben bir video hazırlayacağım zaten. Bir Reels, TikTok ve YouTube Shorts'ta paylaşacağım bu duyuru videosunu. O yüzden takip etmiyorsanız diğer platformlarda takip edin. Bu arada konudan konuya geçmek gibi olacak ama bir süredir beslenmeme ve spora çok dikkat ediyorum. Haftada 4 gün spora gidiyorum. Eve koşu bandı aldım. Düzenli koşu yapıyorum. Bugün de yapacağım. Dizi izlerken koşuyorum.
Yürüyorum, koşmuyorum da. Alırken biraz endişelenmiştim. Çünkü böyle şeyler alırsın. Ya kullanışsızdır ya da kullanmazsın. Alırken yorumlarına baktım birazcık. Direkt hiç araştırmadan en çok satan listedeki Trendyol'a girdim. Koşu yürüyüş bandı yazdım. Bir numaradakine tıkladım. Birçok kişi şunu yazmış. Çok kararsızdım, aldım, çok memnunum. Aynısını diyebilirim şu anda. Çok kararsızdım, aldım, çok memnunum. Aa bakın plaklık aldım, onu göstereyim size. Almadım, yaptırdım. Çok güzel oldu. Ama azıcık plağım varmış, o yüzden alta kitap koydum. Evet, burada plaklarım var. Model plağım var. Barış Manço plağım da. Hayko Cepkin. Hayko Cepkin ben çok severim, biliyor musunuz? Gittiğim ilk konser Hayko Cepkin konseriydi. Bu da size böyle bir bilgi. Köpeğim nerede ya? Bazen evde kafasına göre takılıyor. O kadar komik bir köpek ki bu yani. Sürekli köpeğinden bahseden insan. Ha bak, koşu bandı orada. Ben de gerçekten dikkat dağınıklığı var. Ama video çekerken var. Tırnağımı da yiyorum. Bende var. Tamam. Laubaliyi bırakıyoruz. Biraz da ciddiyet. Kitaplığım çok güzel göründü de ona baktım. Size dağınık dedim dedim inandıramadım. Niye inandıramadıysam bakın. Hey Siri, koleksiyon odasının ışıklarını aç. Şimdi bu masa normalde camın önünde duruyor. Video çekerken masayı ortaya aldım. Potter saatini izlemediyseniz izleyin bu arada. Çok güzel oldu. Ben şuna indirmeye başlayayım Sims'i. Bu sırada kahvaltı hazırlayalım. Sonra da Sims oynayacağım. Ey gidi yayın günleri. Ey gidi. Özledim ben yayın yapmayı. Sims'in 25. yılı. Sims 1'i çıkartmışlar. Sims 2'yi çıkartmışlar. Bir de ikisi birlikte var. Ben ikisi birlikte alacağım. Da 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 da. Dırı dırı. Evet, kahvaltım hazır. Dümdüz kahvaltı. Salata, domates, biber, avokado, yumurta, peynir, zeytin. Burada da dilenci var. Ne istiyorsun ya? Ne? Otur otur. Otur öpüş. Dilenci. <laughs> Ay peynir oldu kafam. Ve Sims'ler yüklendi. Gerçekten çok uzun zaman oldu Sims 1 ve 2'yi oynamayalı. Hangisine baksam emin değilim. Yani Sims 1'i de çok seviyorum. 2'ye aşığım. <laughs> Bu kadar uzun zaman oldu ki. Sahil. Hemen kendim yapacağım. Bu ne? Bu ne be? Hata verdi. Niye kapanıyorsun ya? Nazarım değdi. Oyun hata veriyor. Kapanıyor. Bir de Sims 1'i deneyelim bari. 2 açılmıyor.
Evet, bakın kendime evimi yaptım. Buradan giriyorsunuz. Burada köpeğim için mama kabı var. Burası salon. Bir müzik setim var. Burası yemek alanı. Sonra burası tuvalet. Burası yatak odası. Tabii ki lava lambalarım var. Burası da mutfak. Ama esas Sims 2'yi oynamak istiyordum. Onu oynayamadım. Bunu da kaydedeyim şimdi. Şimdi saat 8'de bir arkadaşımla buluşacağım. 3 saatimiz var. Güya yürüyüş yapacaktım. Yapayım değil mi? Sonra duşa girerim. Evet. Ben hiç şey sevmem bu arada. Eğer mesela ben çalışacaksam, bir şey yapacaksam, o dümdüz duracaksam bile yani. O da dağınıksa bunu yapamıyorum. Normalde mesela sabahları uyanınca işte bilgisayar oturacaksam, video editleyeceksem falan ilk iş masayı, salonu toplamak oluyor. Dayanamıyorum, yapamıyorum. Şurada birazcık çamaşırlar var, onları katlayayım. Kar yağıyor. Bir kar tanesi bayağı yağıyor. Çok romantik oldu. Bir kar tanesi ol kandilimin ucuna. Tonks geliyor. Ne haber köpeğim? Ne haber köpeğim? Köpeğim. Köpeğim. Bir seni öpsünler, dur. Dur. Şimdi dizimi açıyorum. Bir 45-50 dakika yürüyüş yapacağım. Şeye başladım. Beyond the Walking Dead. Durun ya şöyle. Eğildim öyle. Beyond the Walking Dead'e başladım. Walking Dead benim çok sevdiğim bir evren. O yüzden yan dizilerini de izleyeyim dedim. Fear the Walking Dead'e başlayacağım. Onu birazcık sona saklıyorum uzun diye. Önce Beyond the Walking Dead'e başladım. Dizi ikinci sezonda iptal edilmiş. İptal edilmesini çok iyi anlıyorum. Keşke bir de iptal edilseymiş çünkü çok kötü. Başka bir şey mi izlesem? 6. bölüme kadar geldi. 20 bölüm toplam. Böyle bir kumandası var bunun. Bayağı hızlanıyor bu arada. Ama ben böyle 5.30-6'da falan işte çok yüksek tempolu yürüyüş yapıyorum. Saatimden de şimdi başlatacağım. Bunu Instagram'da paylaştığımda bir sürü soru geldi. Durdurun şu diziyi bir ya. Bir ses yapıyor mu sorusu çok geldi. Çok yapmıyor yani. Elbette ki bir makine sesi var, çalışma sesi var. Aşağı falan ses gitmez yani. O kadar ses yapmıyor. Katlanıyor mu sorusu geldi. Şu tutma yeri kapanabiliyor. Yanında böyle vidaları var. Döndürmeli vidalar böyle şeyi var. Onu döndürdüğünüzde kapatabiliyorsunuz. İşte böyle karyolanın altına falan girebilir yani, tam öyle. Eğim verilmiyor ama hızı artıyor. En son kaça kadar geliyor hiç denemedim. Sizle deneyelim şu an 6, 6,5, 7, 7,5, 8. En son 8 oluyormuş. Bu son hızı. Bayağı iyi yani. Ay yavaşla dur. Bir şey izlerken 50 dakika nasıl geçti falan fark etmiyorsunuz. Bir yandan da spor yapmış oluyorsunuz. Benim bu yıl kendime koyduğum hedeflerden bir tanesi 100 gün spor yapmaktı. Şu an 16 falan. Ben bu diziyi bırakmaya karar verdim şu an. Demin başlattığımdaki sahne yani. Dizinin aslında fikri çok güzel. Salgından 10 yıl sonrasını anlatıyor. Salgın sırasında çocuk olanlar artık genç olmuş. 20'li yaşlarında. Ve onların çıktıkları bir macerayı anlatıyor. Ya böyle kağıt üzerinde çok güzel duruyor dizi. Ama karakterler o kadar yüzeysel ki. Ay, nefes nefese kaldım. Karakterler o kadar yüzeysel ki izlemeyeceğim. Sevmedim ben bu diziyi. Her şeyi bitirmek zorunda değiliz ya. Evet, bırakıyorum. Şu an bu arada Walking Dead'i tekrar izliyorum. 7. sezondayım. İnanılmaz. Bütün karakterleri çok seviyorum neredeyse. Önce izlemiştim bu arada. 2 kere bitirmiştim. Bu 3. izleyişim. Bunu bitirdikten sonra işte ben bir şey sevince böyle. Böyle keyifliymiş. Bir yandan sohbet ediyoruz. Bakın 3 dakika geçti bile. Kumandayı alabilir miyim sizce? Düşsem ya şimdi. Birazcık böyle fazla akıcı bir... Aa, Beast Game mi izlesem? Fazlasıyla akıcı. Bence güzel. Kaç dakika onun bölümleri? 2 bölüm izlemiştim zaten bunu. 3. bölümü izleyeyim hadi. Dizi öneriniz varsa sürükleyici. Çok böyle Squid Game gibi dizi. Hatta keşke Squid Game'i izlemeseydim. Yürürken izlerdim. Böyle aşırı çöp dizi öneriniz varsa alırım. Yürürken izleyeceğim. Evet, 44 dakikadır yürüyorum. 3,5 kilometre olmuş. Yeter. Bu açıdan çok iyi mesela yani. Durduk yere yürümüş oldum. Şimdi duşa gireceğim. Saat kaç bu arada? 6.30. Sonra hazırlanırım. Zaten 8 gibi arkadaşımla buluşacağım. Dışarıda yerim bu akşam yemeği. Evde yapmakla uğraşmam. Bu da burada uyuyor. O nasıl yatış ya? Kuyruğa bakın. O nasıl yatış ya? Yani bakar mısınız? Işık etrafı nasıl değiştiriyor? Bak. Bu en çok akşamları bir şey izlerken kullandığım versiyon. Biraz daha sakin, daha chill bir ortam ihtiyacı varsa bunu kullanıyorum. Partilerde genelde bu oluyor. Uyurken de bu oluyor. Ay ne kadar güzel görünüyor disko topu falan, baksanıza. Bakın bir şey göstereceğim. Tonks ne zaman yemek yese 3 tane, önceden 1'di sonra 2 oldu, şimdi 3 oldu. Bir süredir 3. 3 tane mamasını alıp böyle getiriyor, koyuyor. Niye? Sonra bunları da yiyor ilerleyen vakitte ama böyle oynuyor, zıplatıyor, böyle atıyor, tutuyor falan. Oyun oynuyor onlarla. Niye? Çok tuhaf. Huy edindi bunu ya. Çocukluğun, bebekliğinden beri çocukluğu devam. <laughs> Çocukluğundan beri böyle, çocukluğundan beri böyle. Pati ver. Hop, bir de öpüş ver. Onlar arkamda havlar. Rav, vav, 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 vav. Evet, duşumu aldım, hazırlandım. Eda'yı bekliyorum şimdi. Eda'yla buluşacağım akşam. Burada tabii ki Sims oynuyorum ve şu anki kendi evimi yapıyorum. Burası giriş. Burası işte giriş holü. Burası salon, mutfak, koleksiyon odası, yatak odası, tuvalet banyo. Tuvalet banyo büyük olmuş. Orayı küçülteyim biraz. Ben yani bundan sonra bir süre Sims'te yaşayacağım yani. 2'yi daha çok özlemişim. 2'yi çok seviyordum. Bir de karakter yaparken atıyor oyundan. Onu anlamadım, çözemedim daha. Ben de evimi yapayım o zaman dedim.
Ben Sims 2 videosu çekmeye karar verdim. Evimi yapmayı şu anda bırakıyorum. Bunu ayrı bir video yapacağım. Çok keyif alıyorum çünkü. Yapayım mı? Koleksiyon odasında dizeriz. Böyle internetten Harry Potter eşyaları indiririz. Duvarlara böyle bir şeyler yaparız falan. Ay ay ay. Zaten birazdan evden çıkmam gerekecek. Ne yapıyorsun? Ev yapacağım. Uyuyamam bu gece.